Evet millet, gece yarısı acil video. Pa-, e, pek gece yarısı denmez ama gece acil video diyelim. YouTube Premium'la ilgilidir. Bizim aldığımız YouTube Premium. Ee, bizim aylık ücretsiz aldığımız paket. Deneme amaçlı. Şimdi ben buradan size bir detay göstereceğim. Detaylara inelim.
sıfır B. Ana sayfa. Sistem başlatıcı.
Şimdi.
App Search. App Search. App Search Unlock. I, Y. T. O. Yo. YouTube. App menü. YouTube. YouTube. Klavye gizli. YouTube. YouTube Premium.
Evet millet. Şu an YouTube Premium ibaresini anlatımı dinleyince duyacak ve göreceksiniz. Ee, YouTube Premium'dayım şu anda. Ee, YouTube Premium'dayım. Ama size bir şey daha göstereceğim. Buradan da detaylara inelim.
Ana sayfa. Sistem başlatıcı. Chrome, Mail. YouTube, App Search. Play, Chrome. Play Store. Play Store. Google Play'de ara. Ses, hesap, bir size özel, hesap. He, Google, Chrome, aşama çubuk, uygulamaların, bildirimler ve fırsat, ödemeler ve abonelikler. Play Store. Yukarı git, ödeme, ödeme yöntemleri, abonelikler, abonelikler. Google, geliştiricilerin abonelik, etkin. YouTube iptal edildi. YouTube Premium aboneliğiniz on Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek.
Evet millet. Şu an burada görüyorsunuz zaten. YouTube Premium aboneliğini iptal etmişim. YouTube Premium devam ediyor. Yarın akşam, e, yarın akşama kadar devam edecektir. Akşama kadar devam edecektir. <clears throat> Ben YouTube Premium'da e, videoları izlerseniz anlarsınız zaten. beş bölümlük bir YouTube Premium senaryosu gerçekleştirdik. Nasıl kullanılır? Nedir? Video nasıl indirilir? Ee, işte indirdiğimiz videoları nasıl paylaşırız? Yani paylaştığımızda nasıl paylaşılacak? Vesaire, bunları gerçekleştirmiştik sanırım. Ayarlarına bakmıştık. YouTube Premium'la birlikte YouTube Müzik Premium'a da bakmıştık. En son bölümde. İzlerseniz anlarsınız. Şimdi e, ben YouTube Premium'a aboneydim. on Ekim'de başladık. on Ekim akşam e, saatlerindeydi. Akşam böyle on bir on ikiye yaklaşık e, bu saatlerdeydi.
O saatlerde başladık. Ee, üç Kasım'da aboneliğim bitmeden yedi gün önce, ki onlar da söylediler. Ee, okuduğum metninde, okuduğum metinde vardı. Aboneliğiniz bitmeden e, yedi gün önce size hatırlatma gönderilecektir diye. yedi gün önce bana bir mail geldi. Gizli içerikli bir mail geldi. Ve orada e, aboneliğimin on Kasım'da biteceğini söylediler. E, ondan sonra e, ben biraz daha devam ettim. İşte bugün dokuz Kasım, saate bakayım.
on yirmi. Privacy çık. on yirmi yedi Ö S.
dokuz Kasım on, e, saat on, ona yirmi yedi dakika geçiyor. iki bin yirmi iki on dört Kasım, yani pardon, pardon iki bin yirmi iki dokuz Kasım saat on yirmi yedi.
on yirmi yedi Ö S. Plus bildirimi. Plus.
Evet.
YouTube iptal edildi. YouTube Premium aboneliğiniz on Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek.
Ben işte bugün iptal ettim aboneliğimi. Ee, az önce iptal ettim. Bir e, sizinle bir YouTube Premium değerlendirmesi yapacağız. Son bir değerlendirme. Ki ben aboneliğimi iptal etmişim zaten. Ee, ondan sonra da yavaş yavaş aboneliğimi neden iptal ettim oraya geleceğiz. YouTube Premium, YouTube Müzik Premium'la çok harika bir şekilde kullanılıyordu. Ben çok harika bir şekilde kullandım. Bir ay içerisinde epey bir kullanım elde ettim yani. İstersem yine ücretsiz devam ederim. Yani devam edeceğim bir yol var. Ama gerekmez. Hesap değiştireceğiz. Gerek yok. Evet. YouTube Premium'la bir ay içerisinde, bir ay zarfında çok iyi zamanlar geçirdik. YouTube Premium, YouTube Müzik Premium'la aynı şekilde çok iyi zamanlar geçirdik. Ve hala da hani eğer bir dönüşüm olursa YouTube Premium'a olacak. Başka bir servis bulmadım, bulmayacağım da. Bunu da belirteyim.
Evet. Son durumumu söyleyecek olursam YouTube Premium'la hani her şey her an iyi oldu. Reklamsız ve kesintisiz oldu. Bunu biliyoruz zaten. Bunu biliyoruz. Neden biliyoruz diyorum. Çünkü YouTube Müzik ve YouTube Premium'un amacı bu. Her şeyi reklamsız kullanıcıya vermek. Lakin YouTube Müzik Premium ve YouTube Premium'la her şey YouTube Premium'la her şey iyi de lakin YouTube ve YouTube Müzik Premium e, zaten YouTube Premium oldu mu bunlar iki paket birlikte geliyorlar ki ben de bu paketi seviyorum. Bu benim için tek kişilik en düşük pakettir. Bana en uygun olan pakettir. Lakin e, YouTube Premium e, ilgili pakette zam yaptı. on altı doksan dokuzdan yirmi dokuz doksan dokuza çıktı paket. Benim de durum durumum buna müsait olmadığı için ben buna devam etmek istemedim ama belli olmaz. Ee, belli olmaz yani ama bir dönüşüm olursa da YouTube Premium ve YouTube Müzik Premium'u olacak. Bunu da belirterek e, çünkü YouTube çok e, eğer Android on üç, on dört ve ileri Android on beş güncellemeleriyle bozulmazsa Android ortamı ve Android on altı da olabilir. Bu güncellemelerle Android ortamı bozulmazsa YouTube ve YouTube Müzik şu an benim bildiğim en iyi e, müzik ve video ortamlarıdır. Ki bunu e, birçok kişi de belki söylüyordur şu anda. Her neyse. Son durumumuzu değerlendirecek olursak YouTube e, on altı Kasım'dan itibaren güncelleme e, paketlerine güncelleme yapacağı için ben onu iptal etme gereği duydum. Ve ayrıca e, buna maddi durum yetmediği için de bunu iptal etme gereği duyduk. Şu an Play Store ekranında gördüğünüz üzere YouTube Premium aboneliğimiz sonlanmış durumdadır. YouTube Müzik ve YouTube Premium aboneliğimizi durdurduk. Umarım bu bilgi sizin için faydalı olur. Kanala abone olup e, videoyu beğenip paylaşmayı, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakmayı, yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Sistem başlatıcı. Ekran kapalı.